Önceki videolarımızda AKP'nin nasıl gideceğini anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle demiştim. AKP 2022 yılından sonra AKP yok demiştim. Bunu da şöyle anlatmıştım. 1839 Tanzimat Fermanı'ndan itibaren bir kronoloji çıkarmıştım sizlere. 1839 Tanzimat, 1840 Mısır ayaklanması Kavalalı Mehmet Ali Paşa, 1860 yılı Abdülaziz'in iktidara gelişi, 1878 Abdülhamit devrimi, 1902 yılında İttihat ve Terakki devrimi, 1920 Mustafa Kemal Paşa Atatürk devrimi, 1942 Demokrat Parti devrimi, 1960 darbe, 1880 darbe, işte 2000 Tayyip Erdoğan'ın iktidara gelmesi gibi bir çetele açıklamıştım size. Bu 20 yıllık döngüler, tabii ben bunu tesadüfen ortaya çıkardım ama sonradan baktım bu 20 yıllık döngüler arkadaşlar bir kuşak değişiminin de göstergesi. Yani 20 yılda bir kuşaklar arası fark açılıyor. Bir kuşak bir kuşağı tanımıyor arkadaşlar. Teknolojik açıdan, kültürel açıdan, şehirleşme ya da işte köylüleşme açısından problemler görünüyor. Yani işte 6 ay önceki videomda demiştim ki arkadaşlar AK Parti 2022'den sonra yok. İyi olsa da yok, kötü olsa da yok. Hoşunuza gitse de yok, gitmese de yok. Teknik olarak yok. Çünkü böyle gösteriyordu rakamlar. Bunu da anlatmaya çalışmıştım detaylıca. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar AK Parti adım adım gün gün eriyor, erime trendinde. Yani her ne şekilde olursa olsun, yani Süleyman Soylu'nun hareketleri olsun, Sedat Peker'in açıklamaları olur, uyuşturucu görüntüleri olur, efendime söyleyeyim gri pasaportla devletin itibarının yok edilmesi olur, 128 milyar konusu olur. Olur da olur yani, bu bitmez. Yani önemli değil. Bunlar bahaneleri arkadaşlar. Yani bunlar işin sadece bahaneleri. Yoksa yani AK Parti bu işleri kotarıyordu, yani iyi çözüyordu. Ama zaman doldu, geldi çattı arkadaşlar, süre bitti. Gong zili çaldı.
Yeni bir dünya, yeni bir Türkiye, yeni insanlar, yeni partiler, yeni siyasetçiler, yeni ihaleler, yeni çeteler, yeni mafyalar lazım bize. Bunlar da şu anda oluşturuluyor arkadaşlar. Yani bir resetleme dönemi, herkes rahat çalışabileceği bir sisteme doğru geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi adım adım AK Parti'yi zora sokacak, sıkıntıya sokacak hadiseler ardı ardına düğmeye basılmış gibi gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani bunun altını çizmek istedim, hatırlatmak istedim. 6 ay önce çektiğim videoyu da tavsiye ederim. İzleyin arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.